Bugün hayvanlar aleminin en or çocuğu canlısını ele alacağız. Düşmanın bile başına gelmesin denilecek türden sinsi olan bu canlı kimi zaman yakaladığı avını canlı canlı tek lokmada yer. Avlamak istediği hayvana tükürüğündeki zehirli salar ve sonra da tecavüzcü coşkun misali avını saatlerce ve günlerce kokusundan takip eder. Ortalama iki üç metre ve yetmiş ila doksan kilo arasında değişirler. İnsan olsaydı nereye domalalım abi diye sormaktan başka çaremiz kalmazdı. Süper yırtıcıdır ve zincirin en tepesindedir. Bu sebeple mahallenin haracını kendisi toplar. Komodo ejderinin derisi bir tür doğal zincir, zırh işlevi gören osteoderm adı verilen küçük kemikleri içeren zırhlı pullarla güçlendirilmiştir. Parietal organ olarak üçüncü gözleri vardır ama bu sadece ışığı algılar ve görmeye yaramaz. Merhamet, sevgi, ahlak gibi kavramlardan yoksun olan bu hayvanoğlu hayvan adeta zift sıçar. Yoğun olarak yaşadığı Endonezya'daki diğer taşaklı rakiplerine rağmen bana mısın demez ve doğadan babam çıksa yerim felsefesini benimsemiştir. Dünyanın en feminen dişilerine sahip olan Komodo dişisi bacılar kendi kendine de üreyebilir. Adamlık deyince masadan kalkan bu Komodo ejderleri kısacası iyi heriflerin tekidir.